Kardeşlerim, neyle uğraşıyorsunuz yine?
Abi Yiğitcan geldi. Dünkü videomuzu izlemiş. İlle dedi o kamıştan istiyorum dedi. Makinayı da dedi aynı takım olsun, aynı markadan olsun dedi. Makinasını da Ryuji verdik. 6+1 2000S verdik abi, Airlight. Vibrasyonlarını aldı. Rapala klipslerini aldı. Kamışımız zaten Matrix 0 gram 6 gram. 10 numara bir takım oldu. İpini de gene Ryuji sardık. Hiçbir şeyin farklı olmasın dedi. Vibrasyonları, klipsi, her şeyi Ryuji oldu Yiğit'in. Güle güle kullansın inşallah.
Yiğit, bu kaçıncı set ya?
Saymadık abi, bereketi kaçmasın.
<laughs> Yengeden dayağı yiyeceksin ama ha.
Yapacak bir şey yok abi. Akşam eve almayacağım.
Bize de kızacak sonra ama.
Bize kızmaz ya. Yengeye de balık tutturuyoruz abi.
Gerçi yenge de seviyor değil mi?
Seviyor abi, sevmese yapacak bir şey yok. Bu kadar takım nereye koyacağız?
Ne güzel.
Kardeşim rast gelsin.
Eyvallah abi.
Güle güle kullan.